Aşağı yukarı 3 senedir, yani isim bir benzerliğinden ölen bir ablamız vardı, doğruydu. O öldükten sonra artık devamlı beni öldürmeye başladılar. Önce 3 ayda birdi. Sonra 1,5 aya düştü. Sonra 15 güne düştü. Sonra biz şey yaptık işte Yiğit'le oğlumla birlikte dava açacağız, şunu yapacağız bu falan deyince bir ara verdilerdi. Gene başlamışlar. Dün oturuyordum, arkadaşlarım aramaya başladılar. Yaşıyorsun değil mi? Gerçekten sensin değil mi? Sesini duyayım bakayım, emin olalım falan filan diye. Yok ya dedim, yani yaşıyorum, bir şeyim yok, çok şükür sağ. Ama dedim bu benim dedim ilk değil. Devamlı olan şey, hep yapıyorlar dedim. Benden beraber mesela Çaycı Hüseyin, Uğurtan Sayıner, onları da öldürüyorlar sık sık. Ama nihayet şimdi artık Uğurtan Sayıner gerçekten öldü, Allah rahmet eylesin. Ben şu anda iyiyim. Çaycı Hüseyin de iyi, bir şey yok. Benim bildiğim kadarıyla bir rantları var herhalde. Bir rant peşindeler. Onun için yapıyorlar bunu. Aşağı yukarı bizim beğenimler, paylaşımlar çok beğenim alıyor ya. O yüzden bunlara bir rant geliyor mu gelmiyor mu ondan da emin değilim ama şüpheleniyorum yani, şüphelenmiyor da değilim. Yani yeter artık ya arkadaşlar, lütfen uğraşmayın artık ya. Tamam iyi hoş, benim reklamımı yapıyorsunuz bir yerde. Ama sağ olun ya, bu şekilde reklam yapmayın. Kötü bir reklam bu. İnsanlar panik oluyorlar. Onları çok üzüyorsunuz. Dün çok kişi aradı beni. Gerçekten yaşıyorsun değil mi, sağsın değil mi diye. Ya o zaman ben üzülüyorum tabii insanları üzdüm diye.